Elif getirdi bize. İlk başta boynuz deyince ben şey dedim. Hani galiba bir oyuncak bir şey getirdi, şaka yapıyor. Ve sonra getirdi gösterdi. Dedim nasıl yani? Hani bu nereden geldi, nasıl oldu falan. Hemen böyle anlattı, işte dedem buldu diye anlattı bize. Biz dedik ki bunu ama arkadaşlarına söylemeyelim, onlara bir sürpriz olsun. Biz bunu aldık, bir e, örtünün içine, kesenin içine koyduk. Ve çocuklara tek tek dokunmalarını istedik. Onlar başladılar dokunmaya. Baktılar, baktılar. Mesela dediler ki ya öğretmenim işte bu bir kırılan bir tahtanın parçası gibi sert bir yapıya sahip. Şöyle bir kokladılar, kokusu yok. Salladılar, çıkan bir sesi yok. Ama sivrilikleri var, sanki bir kalem de olabilir. Birçok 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 öneride bulundular. Ee, ve sonrasında biz bunu dedik ki çıkartalım. Bakalım acaba bu ne? Hep beraber görelim. Bu arada şunu söyleyeceğim size. Önümde de e, projenin dokümantasyonu var. Buraları okumak benim için biraz zor olabilir. Eğilmekten kaynaklı bazı noktaları sizlere buradan okuyacağım. Bilginiz olsun. Mesela e, biz bunu aldık ve çocuklara gösterdik. Çocuklar canlı bir şekilde baktılar. Birçoğunun tahmini aslında boynuz olduğundan yanaydı. Ama şöyle bir baktığınızda bir analiz çalışması yaptık ve şöyle bir baktığınızda bu boynuz dışında ne olabilirdi sizce?
Dal parçası.
Bir dal parçası olabilirdi. Başka? Çocuklar çok fazla yaratıcı şey söylediler.
Kemik. Kırık bir kemik.
Bir kemik olabilir. Başka? Bir biblo olabilir değil mi? Belki bir e, biblo olabilir.
Bakalım çocuklardan çıkmayan herhangi bir şey veliden çıkacak mı Ece öğretmenim?
Vallahi zannetmiyorum pek. Çocuklar çünkü bayağı yani neler neler çıktı. Başka bir şeye şöyle bir bakın. Şöyle bir bakın.
Evet.
Tavuk ayağı.
Abi tavuk ayağı belki de
Aa, tavuk ayağı.
Pençe gibi, evet.
olabilir. Ahmet demiş ki bu bir dinozor dişi olabilir. Yani dinozordan çok büyük olduğunu düşünürsek bence kötü bir ihtimal değil.
Olabilir.
Çok iyi bir ihtimal.
<laughs> İhtimal dahilinde.
Ya da unicorn boynuzu olabilir çünkü tek başına geldi. Yani çok mantıklı. Kemal dinozor kemiği olabileceğini söyledi yine. Asya montumuzu asmak için askılık olabilir dedi ki bence bu da çok mantıklıydı. Yani böyle yapsak bence çok rahat asılabilir. Ee, Yusuf da köpek balığının dişi olabilir dedi. Tabii burada birçok çocuğumuzun e, tahmini vardı. Onları siz yine buradan okuyabilirsiniz. Ben böyle birkaçını söyleyeceğim çünkü hepsini söylemek istersem çok zamanımız geçebilir. Peki analiz çalışması neydi? Biz bunu neden yaptık? Analiz çalışması, siz bunun boynuz olduğunu bilseniz bile şuna baktığınızda neye benzettiğinizdir. Aslında yaratıcı düşünmektir. Yani buna baktığınızda bir dal dışında ya da bir boynuz dışında ne görüyorsunuz? Bunu aslında ortaya çıkarabilmeyi amaçladık ve çocuklardan çok güzel cevaplar aldık. Bir devam ettik tabii ki de. Dedik ki tamam, hani tahminleri aldık ama siz bunun bir boynuz olduğunu düşünüyorsunuz. E peki bu boynuz nasıl bir canlıya ait olabilir? Hangi canlının boynuzu var? Çocuklar da burada tabii resim çalışmalarını yaptılar. İşte geyikleri koydular, ceylanlar vardı. Birçok resim yaptılar. Gergedanlar vesaire. Buraya hepsini yansıttılar. Biz şöyle dedik çocuklara bir de. Tamam, bu bir canlıya ait. Peki bu canlıya aitse hangi canlı olduğunu bilmiyoruz. Peki bu boynuz bizim sınıfımıza nasıl geldi? Yani bize nasıl ulaştı? Biz bunu sorduk kendilerine. Başına ne gelmiş olabilir diye sorduk.
Ben yine buradan seçmece ilerleyeceğim. Hop, çok affedersiniz. Bazı noktalar çünkü bizi aslında projede ileriye taşıyan noktalardı. Burada Eylül mesela şunu söylemiş. Annesi ona savaşmayı öğretirken, o da birisiyle savaşırken sert davranmış, boynuzu kırılmış. Kimi çocuğumuz dedi ki, ya bu bence dedi bir kayaya çarpmıştır. Zaten küçük de bir şey, yavrunundur. Pat diye kırılmış, düşmüş olabilir dediler. Ama biz de o arada şey yapıyoruz böyle, işte artık kış mevsimi geliyor, sonbahar hazırlıkları var. İşte biz hazırlıklar yapıyoruz, tarhanalar, turşular vesaire. Ahmet de dedi ki, sonbahar gelince onda boynuzu düşmüş olabilir dedi. Belki dedi boynuzu yenilenecektir dedi. Biz bu düşünceyi çok beğendik gerçekten ve dedik neden olmasın? E, o zaman dedik hani bir araştıralım bakalım böyle acaba mevsimsel olarak bir e, boynuzunu bırakan ya da herhangi bir uzvunu bırakan bir değişime giren bir canlılar var mı? Bunu araştırmalarını istedik ki siz de katkı sundunuz. Ve araştırıp geldi çocuklar. Neler söylemişler? Mesela Ömer demiş ki bazı hayvanlar boynuzlarıyla avladıkları, avlandıkları için boynuzlarını güçlendirmek için boynuzlarını bir yere sürterler ve düşürebilirler demiş. Ki e, yalan olmasın, yani yanlış olmasın, sanırım bazı canlılarda gerçekten de sonrasında düştükten sonra tekrar yenilenebiliyormuş eğer küçükse. Bizim dişlerimiz gibi düşünebilirsiniz. Mesela Cihangir kuşlar tüylerini döker dedi ki çok doğru. Biz doğaya gittiğimizde mesela ördekler vardı ve ördeklerin etrafı tüy içindeydi. Meğerse onlar da kışa hazırlık için tüylerini döküyorlarmış. Zehra yılanlar da derisini bırakırlar dedi. Ve burada İpek de şunu söyledi. Salyangozlar da kabuklarını bırakır. Her şey tam bu noktada başladı. <laughs> Salyangozlar kabuklarını bırakırlar mı acaba? Cihangir dedi ki hayır dedi. Yani hiç de bırakmazlar. Çünkü e, Cihangir de daha önceden daha okulun ilk gününde buradan bir salyangoz alıyor, eve götürüyor, evde salyangoz yumurtluyor. <laughs> Ve onlar salyangoz bakmaya başlıyorlar evde bir anda. Yani Cihangir de bu sürece biraz hakimdi. Hayır dedi, kabuğunu bırakırlarsa ölürler dedi. Ayda başladı buradan bir tartışma. Dedik ki Allah Allah, acaba İpek'in dediği mi doğru, Cihangir'in dediği mi doğru? Çocuklar işte kendi aralarında konuşmaya başladılar. İşte ben dediler e, İpek'e katılıyorum, ben dediler Cihangir'e katılıyorum. Salyangoz kabuğunu bırakırsa ölür. Mesela Yaman demiş ki çoğunluk katılmıyorum demişti. Ama Yaman dedi ki ben İpek'e katılıyorum çünkü ben kabuksuz salyangoz gördüm, ölmemişti, yaşıyordu dedi. Bu da bizim için müthiş bir cümleydi mesela. Hep bizi ileriye taşıyan şeylerdi. Ve e, sonra biz dedik ki tamam şöyle yapalım dedik. Siz önce kabuğunu bırakan bir salyangoz düşünün. Bakın bu kabuğunu bırakan salyangoz ne yapıyor? Yani acaba neden bırakıyor kabuğunu diye sorduk. Onlar da işte anlattılar. Dediler ki işte kabuğunu bırakan salyangoz ten rengi görünür. Kabuğunu bırakan bir salyangoz e, neden bırakmış olabilir? Yemek